Arkadaşlar şu anda devam ediyor ve
Envanter aldım. Abi ben envanter aldım.
evet, şimdi şu anda oyundayız ve ne yapıyoruz?
Ben de.
Tabii ki de Kuzey Kutbu'ndayız. Neden acaba?
Abi ben envanter aldım.
Size sürpriz yapacaktım.
Envanter yaptım yani.
Şu anda size sürpriz yapacaktım.
İnek.
Yani
İnek. Al sana şunu at dedim.
ne biliyor musun? Yani canlı canlı gelecektim. Ama iskelet sayesinde öldüm. Manşef olsa. Kuzey Kutbu. Kuzey Kutbu mu dedim ben? Evet, şu anda saldıracağımız kişi var. Böyle bir köy bulmalıyız ya. Köy bulmadan ben yandım. Söyleyeyim size. Hadi lan bir yemek olsun. Bir koyun
Envanterimde 4, abi benim envanterimde 4 tane envanter var.
olsun. Bir koyun olsun. Tamam lan ne doğru. 4 avantaj var da keşke sen de gelsen Hakkı.
Tamam. Gelemiyorum işte. Belki
Hesaplarımız açık değil. Yani benim hesabım var da. Şimdi sen gelemiyorsun. Arkadaşlar şimdi ben küreğimi alıp açacağız. Merak etmeyin arkadaşlar. Kurtulacağız. Bu açlıktan kurtulacağız ya. Kurtulacağız bunlardan.
orada pembe bir şey gördüm. Domuz. Domuz, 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 domuz. Yiyeceğim sana, yiyeceğim. Kaçacağım. Kaçacağım. Gel buraya.
Evet, aranızdan ise hemen aranızdakileri uyarıyorum.
Domuz, domuz.
Bir şey yok mu?
Lan kılıç.
Bana bakma.
Neyse, demir kılıcımız var. Arkadaşlar şu anda demir kılıcımız var.
Bana bakma.
Ama tahta kılıç güzeldi. Ve şu anda zombilerle savaşma vakti geldi. Evet, açlığımızı doldurmak için hazırız. Korkaklar. Gelin lan, sizi keseceğim. Sakin ol. Sakin ol. Korkma. Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Evet, şimdi şu anda aydınlık. Ve burada kalacağız bir. Şu anda rahat, şurayı da kazalım. Heh. Böyle olacak gibi. Yani burada kalacağız.
Abi. Abi.
Efendim Hakkı.
Köpeklerin şey nerede?
Kemik mi?
Kemiği nerede? Allah, köpek bana saldıracak.
Arkadaşlar şimdi bir canım var, bir can.
Gel oğlum. Gel. Vur şunu. Öldür.
Evet, şu anda daracık alanı genişletiyorum.
Gel oğlum. Hadi abi.
Genişlettim.
Vur şunu.
Hadi. Abi hadi.
Hı?
Ben köpek ya, kemik istiyorum, kemik. Köpek, evet, kemik vereceğim daha. Kemik kemik. Hadi hadi.
Hakkı saldırma hemen.
Ha.
Tüm videolarımda varsın hem zaten.
Kemik. Köpek kemik.
Evet, şu anda altılar kazıyorum. Artık burada kalacağız. Yani bunları buraya koyayım. 3 2 sonu da buraya koyayım. Hadi Allah. Dur bir saniye. Bunu buraya, bunu da bu. Of. Evet, şu anda yemek yapamıyoruz. Yemek yapamadığımız için de yapacağız. Lan. Evet, şu anda 40 tane, 42 tane bulduğumuz toprakları kazmaya devam edeceğiz. Şunu kazsak. Dur bir saniye. Ya da kazmayalım ya. Arkadaşlar şimdi ben taşları hazırlayayım. 3 tane mi? Evet arkadaşlar, her şeyimiz azalmış. Biz bittik.
Şurada meşale alayım.
Dur şu taraflardan kazı yapalım ki.
Şurada sandık alayım. Sandık.
Evet, şöyle yaptık şu anda. Aa, bunlar da.
Kırıldı. Neyse 7 tane kazmamız var. Taşımız var. Evet arkadaşlar, şimdi korkacak bir şey yok. Evet, şimdi yapacağımız tek şey kazma. Evet, o müzik Hakkı'dan geliyor. Şimdi
Benim Minecraft'ımdan.
taş deposu. Evet arkadaşlar, şimdi biraz çubuk mu? Evet, şimdi şuradan bir şeyler alacağım. Yapacağım. Evet, 12 tane meşalemiz var. Yani sıkıntı yok. Şuraları aydınlatalım. Hadi devam.
Yürü gitme.
Vah. Ne kızıyorsun? Abi ya şuna bir kemik lazım bana, kemik. Şu akşam akşam kızıyor bana ya. Kızıyor bana bu. Artık. Yetti.
Oh.
Ya ne yapacağım? Sana ne oluyor?
Dur şöyle.
Az kaldı öldüreceğim ha seni. Köpek.
Evet şimdi bakalım yukarı. Açmış.
Köpeğe de şöyle bir ev yapayım.
Evet şimdi ya koşamıyorum. Ha?
Köpeğin evi.
Evet. Artık bundan sonra demirimiz var. Oha, demir. Demir cenneti. Arkadaşlar amacımız elmas bulmak değil, Ender ejderhasını tokatlamak. Yani hadi Allah, 9 tane bulduk. Neyse. Maden ocağı yapılır mı acaba? Nasıl yapılır? Merak edeceğim. Acaba diğer bölümde var mı? Ha? He. Şanslıyım. Demirim var. Neyse.
Köpeğime.
Evet.
Abi bak köpeğime.
Kutu, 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 kutu.
Abi bak. Abi bak köpeğime yuva yaptım. Bu da kapısı. Demir kapısı.
Neyse merdivenlerimizi göndeririz.
Çıkamazsın. Ama şimdi yuvanda kalacağım. Lan git.
Evet, şimdi ise gidelim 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 gidelim, devam devam devam. Evet, şimdi kazmaya devam edebiliriz. Şu anda açlık hissine kapılmışım. Ondan dolayı da şu balığı yiyeceğim. Biraz dayandım böyle. Ama biraz daha fırın yapmam lazım. Arkadaşlar yetiştiremeyeceğiz galiba biz. 3. bölümde görüşürüz. Bence. Evet, şimdi yemeğimi yemeye başlayayım. Biraz bastırır açlığımı. Gidip biraz daha toplayacağım. İşaret olarak da meşale koymak lazım. Neyse. Gidelim. Evet. Evet, şimdi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.